Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü konumuz kulların görevlerini yapmasıyla ilgili bir kıssa inşallah. Bu kitabımızdan Kıssalar ve Hisseler Ruhul Beyan tefsirinden alınmış kıssalardan buradan bu dersimizi yapacağız inşallah. Medine'de bir adam arkadaşlarından bir kısmını içki içmek için evine davet eder ve kölesine dört dirhem vererek kendilerine meyve satın almasını emreder. Köle meyve sat, köle meyve almak için çarşıya giderken Mansur Mansur bin Ammar'ın mescidinin yanından geçer. Mansur bin Ammar o sırada bir fakir için dört dirhem istemekte. Orada zor durumda, çok kötü bir halde bir fakir varmış ve onun için dört dirhem arıyor. O arada da bu içki içen ve arkadaşlarını toplayıp içki ısmarlayacak adam, adamın kölesi oradan geçiyor. Ve kim bu fakire dört dirhem verirse ona dört dua edeceğim demektedir. Köle dört dirhemi fakire verir. O orada çok büyük bir alim, çok büyük bir mübarek bir zatmış. Yani oradan geçerken onu görüyor köle. O da e, fakir, oradaki fakir birine, çok aşırı ihtiyaç sahibi birine e, dört dirhem arıyor. Köle de düşünün işte, kölenin sahibi de ona e, dört dirhem veriyor. Bunlarla işte meyve, içki vesaire al diye gönderiyor. Böyle bir tevafuk oluyor. Mansur köleye sana ne dua etmemi istersin der. Köle benim bir efendim var, beni azat etmesini istiyorum der. Mansur kölelikten kurtulması için dua eder ve ikinci olarak ne diye dua etmemi istiyorsun diye sorar. Köle Allah'ın dirhemlerimin yerine dirhem vermesini istiyorum der. Mansur kölenin bu isteğini, bu isteği için de dua eder ve üçüncü olarak ne diye dua etmemi istiyorsun diye sorar. Köle efendimin tövbe etmesini istiyorum der. Mansur kölenin bu isteği için dua eder ve son olarak ne diye dua etmemi istiyorsun der. Köle de Allah'ın beni, efendimi, sizi ve burada veya efendimin yanında bulunanları bağışlamasını istiyorum der. Mansur yine dua eder. Köle daha sonra efendisinin yanına döner. Efendisi köleye şöyle sorar. Neden geciktin? Kölesi de giderken Mansur'un camisinin yanından geçiyordum. Mansur bir fakir için para istiyor ve kim bu fakire dört dirhem verirse ona dört dua edeceğim diyordu. Ben de dirhemlerimi fakire verdim. Yani onun duasını alabilmek için, o mübarek zatın, o alimin duasını alabilmek için efendisinin verdiği dirhemleri, paraları o fakire vermiş.
Mansur ne diye dua etti? Birinci olarak azad olmayı istedim. O da azad olmam için dua etti. Seni azad ediyorum. Artık hürsün. İstediğin yere gidebilirsin. İkinci olarak ne diye dua etti? Allah'ın verdiğim dirhemlerin yerine yenisini vermesini istedim. Sana dört bin dirhem veriyorum. Efendisi köleye dört dirhem vermişti önceden. Onu fakire verdi. İşte kalpleri yumuşatan Allah-u Teala, kalplere bunu veren Allah-u Teala çıkardı. Efendisi dört dirhem yerine kölesine dört bin dirhem verdi. Azat etti. Evet, sonra sana dört bin dirhem veriyorum. Üçüncü olarak ne diye dua etti? Allah'a tövbe etmeni istedim. Ben şu anda tövbe ediyorum. Dördüncü olarak ne duayı yaptı? Allah'ın beni, seni, Mansur'u ve orada bulunanları bağışlamasını istedim. O da bunun için dua etti. Bu benim elimde değildir. Efendisi diyor ki bu benim elimde değil diyor. Diğer üçünü yaptı. Köleye tekrar e, o paraları fazlasıyla verdi. Köleyi azat etti. Sonra tövbe etti ve gece olduğu zaman kölenin efendisi bir rüya görür. Rüyada bir ses şöyle seslenir. Sen üzerine düşeni yaptın. Ben mi üzerime düşeni yapmayacağım? Seni, köleyi, Mansur'u ve orada bulunanları bağışladım. Rüyasında bu şekilde görüyor. Allah-u Teala her şeye kadirdir. Yeter ki bizim sağlam bir itikat ve sağlam bir teslimiyetle tevbe etmemize bakıyor. Yani Rabbim her daim ameli salih işlemeyi bizlere nasip eylesin. Hiçbir ameli, hiçbir yapacağımız ibadeti küçümsemeden, ya bundan ne olur demeden elimizden ne geliyorsa her daim yapmamız lazım. Rabbim son nefesimize kadar her zaman hayırlı salih ameller işlemeyi nasip eylesin. Hadis-i şeriflerde, kıssalarda geçiyor. Bir hayvana, yani çok kötü yollarda olan bir kadın mesela, bir hayvana yaptığı bir iyilikten, bir su vermesinden dolayı Mevla Teala'nın affı geliyor ona. Allah Teala onu affediyor, cennetine alıyor. Bir yerden de bakıyorsun çok büyük bir alim diyorsun, çok büyük bir abid diyorsun, ibadetle meşgul. Mesela çok kıssalar var, şimdi özet geçiyoruz. Bir bakıyorsun mesela Allah muhafaza ya yanlış yaptığı bir amel yüzünden cehennemlik olabiliyor.
O yüzden Rabbim bizleri ehli sünnetten ayırmasın. Kalplerimizi İslam üzerine sabit kılsın. Her daim güçlü, kuvvetli olabilmeyi nasip eylesin. Özellikle şimdi hepimizin ameli bakımdan eksiklerimiz hepimizin var. Hepimiz yani günahkarız, hepimizin yanlışları var, beşeriz, şaşarız ama yine kime sığınacağız? Allah Teala'ya sığınacağız. Allah Teala bir hadisi kutsi'de buyuruyor ki eğer diyor insanlar, yarattığım insanlar hiç günah işlemeselerdi onları helak ederdim ve yerine yeni insanlar yaratırdım. Günah işledikten sonra tevbe etsinler ki ben de onları affedeyim. O yüzden her daim Rabbimize sığınmamız lazım. Rabbim son nefesimizde de iman ile bizleri ahirete gidebilmeyi nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.